Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün evde ben, Berat, Buğra abi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dökülmeyen su deneyi yapacağız arkadaşlar. Bir tane kocaman bardağımız var. Onun bir küçüğü, onun bir küçüğü, en sonunda minik ve en sonunda da bir bonus var. Eğer biz bunları yapabilirsek en sonunda bonusu deneyeceğiz.
Bonusu en sonunda söyleyeceğiz ama.
Bonusu en sonunda söyleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden bu videomuza kocaman like atmayı, videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi ilk başta hangi bardaktan başlayalım Berat?
En küçük.
Bence en büyükten başlayalım.
Bence en küçükten başlayalım ya.
<laughs> Tam tersini söyledik.
En küçük.
En küçük, bence de en küçükten başlayalım.
Tamam, en küçükten başlayalım.
Arkadaşlar sert bir karton koyacağız bardağın üstüne. Bardağı birden ters çevireceğiz. Bakalım dökülecek mi?
Çekiyorum elimi.
Sen ters çevirirken ben de kamerayı ters çevirdim ya.
Aa valla.
üç, iki, bir. Çek bakayım elini.
Çektim ve dökülmüyor.
Vallahi durdu arkadaşlar, dökülmüyor. Bak. Bak vallahi dökülmüyor.
Dökülmüyor arkadaşlar.
Bir de ben tutabilir miyim?
Tut bakalım.
Tut bakayım Berat.
Yan çevirme ama sakın.
Vallahi dökülmüyor. Berat yan çevir.
Yan sakın çevir, yan çevirme.
Yan çevir ama şeyin üstünde, onun üstünde. Çevir.
Yan çevir, tamam yan çevir. Yan çevirince
Yani
Evet, yan çevirince hava aldığı için dökülüyor.
dökülüyor.
Tamam, küçük bardak elendi. Sırada onun bir büyüğü var. O kartonla deneyebiliriz. Aynı kartonla.
Deneyelim çünkü çok ıslanmadı.
Islanmadı değil mi? Hadi bakalım, onu da Berat yapsın.
bu azıcık taşmış gibi.
Taştın. Berat yapsın onu da abisi.
Berat mı yapsın? Yapmak ister misin?
Berat birden ters çevirebilir misin? O
Öyle değil, şöyle.
Birden ters çeviremem.
şekilde diğer taraftan. O zaman Buğra abi yapsın. Sen bırak.
Ben yapayım.
üç, iki, bir, başla. Çevir.
Çevirdim, elimi çekiyorum.
Çek. Çek.
Tamam, durdu.
Çek. Döküldü mü?
Ama düşebilir her zaman, her an.
Hayır, dökülmedi.
Her an düşebilir.
Dökülmedi. Berat tutsun.
Tut bakalım Berat.
Berat tut bakayım, sıkı tut.
Sıkı tut. Düşürme.
Evet Berat, yan çevir. Şeyin üstüne doğru, bunun üstüne doğru.
Bunun üstüne yan çevir.
Yan çevir bakalım.
Yan çevir.
Yan çevir. Aa!
Aa, yine dökülmedi.
Bir daha ters çevir Berat.
Ters çevir. <laughs> Dökülmüyor.
Aa! Bu çok güzel oldu.
Çok güzel. Aynen.
Biraz daha su olması lazımmış demek ki.
Daha fazla su doldursaydık hiç dökülmeyecekti.
Bak Berat biliyor.
Aynen.
Ben bunu sonuna kadar doldurdum dedi.
Dökeceğiz mi bunu?
Aferin sana. Dök onu da Berat.
Oo, en sonunda elimizi uzatırız.
Evet. Şimdi sırada abi bardak.
Bunu bir kere daha do şey yapsak, kullansak dökülür mü?
Olur. Deneyelim bakalım.
Deneyelim.
Hadi Berat.
Ama azıcık soymuş.
Berat alıştı ya, kendisi yapacak.
Bir şey olmaz.
Hadi Berat, çevirebilir misin?
Hadi bakalım.
Bastırarak çevireceksin ama, tamam mı?
Çok bastırmadan. Bir.
üç, iki, bir, çevir. Bırak bakayım Berat.
El çek.
Çek elini, çek elini.
Az düştü ya.
Aa, düştü. Demek ki kağıt özelliğini yitirdi Berat.
Ama kağıdımız ıslanmıştı.
Sırada kocaman bardağa geçeceğiz ama kocaman bardağı neyle yapacağız?
Neyle yapacağız?
Neyle yapacağız? Bir karton daha var. Bu olur mu?
Olur.
Hadi Buğra abi. Bunun o zaman şu şey tarafını, kaygan tarafını bırak.
Tamam, öyle yapalım.
Hadi Berat. Buğra abi.
Aa, bir dakika oluyor.
Oluyor mu? Buğra abi çevirsin. üç, iki, bir, çevir.
Dökülmez inşallah.
Çevir, çevir, çevir.
Çevirdim.
Durma. Durma, birden çevireceksin ya. Durdu mu?
Birden çevirdik işte. Durdu.
Vallahi durdu Berat, baksana.
Oldu. O su nasıl dökülmüyor ya?
Oldu vallahi. Nasıl dökülmüyor?
Çok güzel.
Vallahi Berat tutsana bardağı, iki elinle tut ama.
Tut bakalım. İki elini tut bak.
Sıkı tut Berat.
Sakın düşmesin.
<laughs> Sıkı tut Berat.
Sakın.
Yan çevir Berat.
Tutuyorum.
Yan çevir. Az önce nasıl yapmıştın diğer bardağı?
Ben çevireyim mi bunu da?
Çevir. Hop. Bir daha ters çevir.
Dökülmüyor. Dur bakalım Berat.
Sen çevirince ben de kamerayı çeviriyorum heyecandan.
<laughs> Çok güzel oluyor.
Vallahi dökülmüyor.
Çekiyorum.
Çek bakalım Berat.
Dökülmüyor ya, çek.
Çek.
Çekince hemen dökülüyor.
Huu! Çok güzel oldu ya. Şimdi sırada bonus.
Bonus var.
Hadi bonusu deneyelim.
Arkadaşlar bonusta bir şişemiz var. Ama bunun ağzına bu sefer kağıt kapatmayacağız. Ne kapatacağız? Tabii ki de top kapatacağız. Bakalım dökülecek mi? Dökülür mü baba?
Hadi bakalım. Berat yapabilir mi abisi?
Yap bakalım.
Evet, bastırman lazım pimpon topunu galiba. Tutarak da ters çevirmen lazım.
Ters çevir.
Dene bakalım Berat.
Çevir.
Hop. Çek elini Berat. Çek elini Berat. Çek elini.
<laughs> Olmuyor, olmuyor.
<laughs> Olmuyor. Dur tekrar deneyelim, abi denesin bu sefer de.
Bir de ben deneyeyim.
Hadi bakalım. Berat sen çevirdikçe ben de kamerayı böyle çeviriyorum.
Bırakıyorum.
Bırak bakalım. üç, iki, hop.
Bir demeden dökülmedi.
Vallahi bir demeden durdu. Berat dur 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 dur. Bakalım.
Ya dökülüyor ya.
Aa, döküldü ya. Arkadaşlar çok eğlenceli bir video oldu ya. Şimdi hayır çok dökme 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 dökme. Onu dökme, sonra bir deneme daha yapacağız. Arkadaşlar biz şimdi bu suyun içine ellerimizi sokacağız. Bak Berat biliyor. Berat biliyor.
Sokacağız, evet, çok güzel.
Serinleyeceğiz. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bu videomuza kocaman like istiyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.